Test 6 1 nolu soruyla başlıyoruz. Kenar uzunlukları verilen açıldığı zaman şeklin çevresini soruyor bize arkadaşlar. İlk olarak şuradaki yükseklik arkadaşlar açıldığı zaman şu kısımlar oluşacak. Bakın siyah kısımda gösterdiğim kısımlar o açılan yükseklik. Yani şuralar 2 üzeri 3 santim. Şurası da 2 üzeri 3 santim. Tamam mı? Ondan sonra bakın şu kısım 3 üzeri 2. Şurası da 3 üzeri 2. Şu alt kısımda 4 üzeri 2. Tamam. Şimdi toplayalım sırayla. Siyahla yazayım. Şuralar arkadaşlar siyahla çizdiğim. Hatta şimdi hepsini gösterdim. Sileyim, tek tek hesaplayayım. Öğrendim çünkü ne olduğunu. Bakın şuralar 2 üzeri 3, 2 üzeri 3 yani 8 artı 8'den 16 yapacak. Ama şuralarda da var 16, 16, 16. Yani 4 tane olduğu için 16. 16 çarpı 4'ten burası arkadaşlar 64. Renk değiştireyim. Şu kenarlar 3 üzeri 2 9 artı 9 18. Evet, 64 artı 18. Yine renk değiştireyim. Şuralarda 4 üzeri 2 arkadaşlar 16. Şurası da 16. 16 16 32 yapar. Bu da 32. Toplarsam 2 artı 8 14 daha 14 elde var 1. 1 artı 3 4. 6 daha 10. 1 de elde 11. Arkadaşlar 114 yapar. 2'deyiz. Üslü sayıların toplamı aşağıdakilerden hangisi? Tablodaki üslü sayının toplamı aşağıdakilerden hangisi? Peki toplamına bakacağız arkadaşlar. Şimdi ilk olarak biliyorsunuz üslü sayılar toplama çıkarma yapılmaz arkadaşlar. Şimdi ne yaparız? Benzerlikten. 4 üzeri 4'ten kaç tane var? 1, 2, 3, 4. Yani diyeceğiz ki 4 tane 4 üzeri 4. Bunu size açıklamıştım zaten defalarca. 3 üzeri 4'ten kaç tane var? 1, 2, 3 tane 3 üzeri 4 var. Artı 3 tane 3 üzeri 4 var. Artı 2 üzeri 4'ten kaç tane var? 1, 2, artı arkadaşlar 2 tane 2 üzeri 4. Yani üslü sayılarda toplama çıkarma yapılmaz. Sayı adet miktarınca gidilir demiştim. 1 üzeri 4'ler zaten 1 yani bu 1, 2, 3, 4 zaten bu böyle kenarda artı. 4 tane 1 üzeri 4 olarak mı yazayım? Yok, 4 olarak yazayım. Çünkü hepsi 1 değil mi? Şimdi burası arkadaşlar bakın bu 4'ün üstü 1'dir. Çünkü bir sayının üstü yazılmıyorsa 1'dir. 1'dir. Şunun üstü de 1'dir. Şunun üstü de 1'dir. Üstler toplanır. O zaman buradan arkadaşlar bize 4 üzeri 5 geldi. Artı. Üstler toplanır. O zaman buradan bize 3 üzeri 5 geldi. Artı. Üstler toplanır. Buradan bize 2 üzeri 5 geldi. O zaman hangi şıkta var bu? 4 üzeri 5, 3 üzeri 5, 2 üzeri 5, 4 çarpı 1 üzeri 4. 1 üzeri 4 zaten 1 olduğu için bizim tanıma da uyuyor. Şuradaki 4'e de uyuyor. Arkadaşlar demek ki cevap Adana oluyor.
3 nolu sorudayız. Evet, diyor ki en farklı duruma sahip deney x defa tekrarlandığında n üzeri x olası durum oluşur. Şimdi bu biraz karışık, örneklerden bakalım. Şimdi madeni para için iki farklı durum var. Yani ya yazı var bir de tura var değil mi? İki farklı durum var. 3 defa atılıyorsa bu olası durum sayısı 2 üzeri 3 olur diyor. Şimdi daha olası durum sayısını bilmiyorsunuz ama soruda anlatmış, bakalım ne diyecek. Mesela hem 3 madeni para. Şimdi madeni para için yazı tura için iki durum var. 3 defa atıldığı için 2 üzeri 3 arkadaşlar. Peki zar için kaç farklı durum var? 1'den 6'ya kadar sayılar olduğu için 6 farklı durum var. Zar kaç defa atılmış? 2 defa atıldığı için onu da karesini alıyoruz. Bu ikisinin toplam olası durumu için de bunu çarpıyoruz. Peki. Diyor ki yukarıda verilen madeni para, zar ve çark için 4 madeni para ve 2 zar atılıp 6 kez çarkın döndürülmesi nedeniyle oluşabilecek durum sayısı. Şimdi arkadaşlar madeni para 2 ihtimali var. Yazı var, tura 2. Kaç defa atılmış? 4 defa, üstüne 4 koyuyorum. Çarpı. Zar 6 ihtimal var. Yani 1'den 6'ya kadar numaralar var ya. Kaç defa atılmış? 2 defa atılmış. Üstüne 2 koyuyorum. Tamam. Çarkın kaç ihtimali var? 1, 2, 3, 4, 5 ihtimali. Onu da çarpı 5 diyorum. Kaç defa döndürülmüş? 6 defa döndürülmüş. Şimdi bakalım ne yapabiliriz. Şöyle yapalım arkadaşlar. Burada onlar var. Şu ikilerden ve dörtlerden 10 oluşturalım. Şimdi 10 oluşturmak için bize arkadaşlar ikiler lazım. Şimdi 2 üzeri 4'ü şuraya alayım. Şu 6 üzeri 2'yi de ben arkadaşlar 6 sayısı 2 ve 2 çarpı 3'lerden oluştuğu için, değil mi? 6 sayısı 2 çarpı 3'lerden oluştuğu için o zaman 2 üzeri 2 diyorum. 3 üzeri 2 diyorum. Yani şu 6 üzeri 2'yi böldüm. Tamam mı? 6 sayısı 2'lerden ve 3'lerden oluşur. O zaman 6'nın üstü 2 olduğu için 2 üzeri 2, 3 üzeri 2 olur. Tamam mı arkadaşlar? Ondan sonra şu fazlaydı. Şunu sileyim. Şu kenarı anlatmak için kullanmıştık. Devam ediyorum. Bir de 5 üzeri 6 var mı? Var. Şimdi şu 2 üzeri 2 ile 2 üzeri 4'ü ben çarparsam kuvvetler toplanır. Yani bunları silip yerine 2 üzeri 4 artı 2 üzeri 2'den 2 üzeri 6 yazabilirim. Yani 2 üzeri 4 artı 2'den değil mi? 2 üzeri 6 yazabilirim. Şimdi sevgili arkadaşlar üstler aynıysa tabanlar çarpılır kuralını uygulayacağım ama önce şuna bir dokunmadan bunu bir alayım. 3 üzeri 2. Onun değerini yazayım arkadaşlar. 3 üzeri 2 9. Çünkü şıklarda var o. O zaman üstler aynı iken şu bak şunlardan bahsediyorum. Üstler aynı iken tabanlar çarpılır. 5 çarpı 2 10. 10 üzeri 6 olur. 9 çarpı 10 üzeri 6 da D şıkkı olur. Evet, 3 nolu soru. Arkadaşlar toplam alanı 6 üzeri 5'miş. Yazıyorum hemen. Bunu kaça bölmüş? 12 eş parçaya bölmüş. 6 üzeri 5'i 12'ye bölelim. 12'ye bölmek için önce bir kere 6 üzeri 5 şöyle 6 çarpı 6 çarpı 6 üzeri 3 olarak yazabilirim. Neden? Çünkü bunlar 6 üzeri 1'dir. Kuvvetlerin toplanınca ne yapması lazım? 5. Niye böyle yazdım? Şimdi birazdan sadeleşince anlayacaksınız arkadaşlar. 12'yi de sevgili arkadaşlar 6 çarpı 2 olarak yazayım. Bakın şu 6'nın birisiyle şu 6'nın birisi gitti. Şu 6'nın birisiyle şu 2 sadeleşti. 3 çarpı 6 üzeri 3. Şimdi bu 3 çarpı 6 üzeri 3 sevgili arkadaşlar her bir dikdörtgenin alanı. Peki bize neyi vermiş sevgili çocuklar? Dikdörtgenin uzun kenarını vermiş. Yani ben dikdörtgenin uzun kenarına bölersem Kısa kenarını bulurum. Çünkü kısa kenarıyla uzun kenarının çarpımı ne ediyordu? Zaten dikdörtgen alınıyordu. Şimdi böldüğüm zaman bunun sonucu arkadaşlar kısa kenar. Yani şurada bulacağım sonuç kısa kenar olacak. Peki yine sadeleştirmeler var. Şöyle yapalım. Burada mesela şu 6 üzeri 3'ü açayım ben. Şu 3 çarpı 3 üzeri 3. Şimdi 6 neyden oluşur? Bakın arkadaşlar 6, 3 ve 2 sayılarından oluşur. Bakın şuradaki 6, 3 ve 2 sayılarından oluşur. 6'nın üssü 3 olduğu için oluşturduğu 3, 3 ve 2 sayıların üssü de 3 olacak. 3 üzeri 3, 2 üzeri 3, tamam mı? Bölü 3 üzeri 4. Şimdi bakın çok güzel bir sadeleşme oluyor. Şu 3'ün üzeri 1'dir ya. Şu 1 ile şu 3 toplanır. 3, 3 üzeri 4 olur. 3 üzeri 4 olduğu için aşağıdaki de sadeleşir. 2 üzeri 3 de bizim kısa kenarımız olur. Arkadaşlar artık kısa kenar, kısa kenar, kısa k diyorum. 2 üzeri 3. Peki diyor ki kısa kenarlarının toplam uzunluğunu soruyor. Kaç tane kısa kenar var? Bakın 12 tane eş parça var. Bir tanesinde 1, 2 tane kısa kenar var. Toplam 24 tane kısa kenar, 12 tane dikdörtgen olduğu için her birisinin 2 tane kısa kenarı olsa toplam 24 tane kısa kenar olur. O zaman bulduğum bu kısa kenarı 24'te çarparım değil mi? Hepsini tek tek toplamaktansa 2 üzeri 3 çarpı 24 derim. Şimdi bu 24'ün içerisinde arkadaşlar şöyle 2 üzeri 3'ü şuraya aynen yazıyorum. Bakın şu 2 üzeri 3'ü buraya aynen yazdım. 24'ü de arkadaşlar 8 çarpı 3 olarak yazacağım. Ama 8 2'nin 3. kuvveti olduğu için 8 yerine 2'nin 3. kuvveti yazacağım. Bir de 3 yazacağım. Bu 3'ler tabanlar aynı iken toplanır. 2 üzeri 6 olur. Bir de yanında 3 çarpanı var. O da Ceyhan arkadaşlar. Evet, 5 nolu soruya bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi K kabında 4 üzeri 20 mililitre. Biz onu 2'nin kuvvetine çevirelim arkadaşlar. 2 üzeri 2'nin 20. kuvveti. Şimdi 3'ler çarpılır, 2 ile 20 çarpılır. 2 üzeri 40 değil mi? Onu hemen 2 üzeri 40 şeklinde yazıyorum. Bakın L kabı 8 üzeri 10. Onu da hemen 8 2'nin 3. kuvvetidir değil mi? 2'nin 3. kuvvetinin 10. kuvveti. Onu da 3 çarpı 10'dan 30 diye yazıyorum. Artık bunları böyle uzun uzun şimdi yazdım zaten. Sonra silip kısa halini yazdım. M kabındaki 16 üzeri 10. 16 2'nin 4. kuvveti. O 4 ile şu 10 çarpılır. Kuvvetler çarpılır. 2 üzeri 40 olur. Peki. Bize diyor ki K kabındakinin 1 bölü 8'i. 1 bölü 8'ini almak 1 bölü 8'e çarpmaktır. 8 ile 2 üzeri 3 olduğu için 1 bölü 2 üzeri 3 ile çarpıyorum. Bakın arkadaşlar şurada 1 bölü 8 ile çarpıp 1 bölü 8'ini alıyorum ama 8 2 üzeri 3 olduğu için 2 üzeri 3 yazıyorum. Tamam mı? L kabındakinin 1 bölü 2'si, onu da 1 bölü 2 ile çarpıyorum. Bu 2'nin kuvveti 1'dir. M kabındakinin de 1 bölü 4'ünü 4 yerine de ne yazabilirim? 2 üzeri 2 yazabilirim. Şimdi bunlar aynı kaba konacak alındıktan sonra. O zaman ben bunları bir hesaplayayım. Bakın 2 üzeri 40 bölü 2 üzeri 3 oluyor. Üslü sayılarda üstün kuvvetinden altın kuvveti çıkartılır. Yani 2 üzeri 40 eksi 3'ten onu siliyorum. 2 üzeri 37 yapar burası. Burası 30 eksi 1'den değil mi? Üstün kuvvetinin altın kuvveti çıkartılır. 30 eksi 1'den 2 üzeri 29 yapar. Burası da 40 eksi 2'den 40 eksi 2'den 2 üzeri 38 yapar arkadaşlar. Hangisi olabilir diyor. Bakın burada En fazla hangisi? 2 üzeri 38. Yani en fazla olan kırmızı fazla. Sonra sarı fazla. En az da mavi. Şimdi kırmızının fazla oldukları olmadıkları bunlar. Şimdi o kırmızının fazla olduğu burası. Yani evet C büyüktür. Ondan sonra kim büyüktür? Sarı büyük. Sarı hangisi? C büyüktür. A. Evet bakın ikincisinde A sarıyla gösteriliyor. D şıkkında A sarıyla gösteriliyor. Evet C büyüktür A. O da büyüktür B yani mavi. Doğru. Evet arkadaşlar D şıkkı doğru. Evet 6. soruda devam ediyoruz. Şimdi 6. soruda Milli Eğitim Bakanlığı'nın aylık dosya boyutu 2 üzeri 9 diyor. Bu derginin 2019 ve 2000 yıllarına ait arşivinin tamamını 16 GB'lık boş belleğe yükleyecekmiş. Şimdi pekala şöyle yapalım. Bu aylık arkadaşlar. 2 üzeri 9 aylık. 2009 ve 2020 yıllarında toplam kaç ay var? 12 ay bunda var. 12 ay bunda da var. Dolayısıyla arkadaşlar biz bunu toplam 24 ile çarpmamız lazım. Çünkü bir aylık 2 üzeri 9. 24 ile çarpıyorum. Şimdi bu 2'nin 9. kuvveti olduğu için 24 de 8 çarpı 3'tür. Yani 8 çarpı 3'tür. 24'ü şöyle yazdım. 8'i biz 2 üzeri 3 olarak yazabiliriz arkadaşlar. 8'in yerine 2 üzeri 3 yazıyorum. Çarpı 3. Bu 3 ile 9 toplanır tabanlar aynı olduğu için 2 üzeri 12 çarpı 3 oldu arkadaşlar. Bu dosya boyutu 2019 ve 2000 yıllarındaki. Peki elimdeki boş bellek 16 GB'lık. 16 GB'lık. 16 GB'ı megabayta çevirelim. Bakın 1 GB 2 üzeri 10 MB. Yani 16 GB 1 GB 2 üzeri 10 MB olduğu için 2 üzeri 10'la çarparsam toplam megabayt boyutunu bulurum. Şu 16 arkadaşlar 2 üzeri 4'tür. 2 üzeri 4 çarpı 2 üzeri 10'dan 2 üzeri 14 16 GB'ı şu an megabayta çevirdim. Bu full kapasite. Bu da arkadaşlar şu da kullanılan kapasite. O zaman full kapasiteden kullanılan kapasiteyi şimdi çıkaracağım. Çünkü geriye ne kadar kaldığını bulacağım. Yani 3 çarpı 2 üzeri 12 2 üzeri 12 çıkaracağım. Mesela kapasite 100 olsa bu 100'ün 20'sini kullansan geriye 80 kalır değil mi? Aynı mantık arkadaşlar. Ama üslü sayılarda biz çıkarma işlemi bildiğiniz gibi yapmıyoruz. Neyden faydalanıyoruz? Benzerlikten faydalanıyoruz. Peki 2 üzeri 14, 2 üzeri 12'ye benzemiyor ama benzer hale getirebiliriz. Bakın kimi kime benzeteceğiz? Büyüğü küçüğe benzeteceğiz. Şimdi şu 2 üzeri 14'ü küçüğe benzetecek şekilde yazıyorum. Yani 2 üzeri 14'ü 2 üzeri 12 olarak yazıyorum. Ama hocam bu 2 üzeri 12 değil 2 üzeri 14. Tamam. Geri 2 üzeri 2 kaldı değil mi? Tamam onu yazdım. Eksi arkadaşlar 3 çarpı 2 üzeri 12. Şimdi şuradaki 2 üzeri 2 yerine ben 4 yazabilirim değil mi arkadaşlar? Yazdım. Çünkü 2 üzeri 2'nin değeri 4'tür. O zaman şu izliyorsun. Bakın 2 üzeri 12'leri ben benzettim artık. Burada çocuklar 4 tane 2 üzeri 12 var. Burada da 3 tane 2 üzeri 12 var. Yani 4 tane 2 üzeri 12'den 3 tane 2 üzeri 12'yi çıkarmış. 4'ten 3'ü çıkartırsan 1 tane 2 üzeri 12 olur. O da 2 üzeri 12 olur. Cevap Denizli arkadaşlar.
Evet, 7 nolu soru arkadaşlar. Koylardaki organizma miktarlarıyla bu tablodaki organizmayı kıyaslayıp bayrakların hangi renk olduğuna karar vereceğim. Birinci koyla başlayalım. Şimdi birinci koyun değerini yazıyorum. 0,005 çarpı 10 üzeri eksi 2. Bunu kıyaslamak için ilk olarak mavi bayrakla kıyaslayacağım için 10 üzeri eksi 4 yapayım kuvvetini. Şimdi bunu 1, 2 basamak büyüttüm. Yani bu ne oldu? 0,5 çarpı bunu da 2 basamak küçülteceğim. Değil mi? Bunu 2 basamak büyüttüğüm için 10 üzeri eksi 4 oldu bu. Şimdi bu 10 üzeri eksi 4'ten bak mavinin değeri 10 üzeri eksi 4'ten küçük olması lazım. Bu ifade 10 üzeri eksi 4'ten küçüktür. Çünkü 10 üzeri eksi 4'ü 0,5 ile çarparsam, çünkü birden küçük bir sayıyla çarpınca değeri küçülür. O zaman 10 üzeri eksi 4'ten küçük olur. Yani birinci organizma arkadaşlar 10 üzeri eksi 4'ten küçük olduğu için mavi bayrak asılacak. Peki o zaman bir mavi. Mavi ile başlıyorum. Bunlar mavi ile başlamıyor, gitti. Yani ya A ya C. Bakalım. İkinci sıradaki koy hangisi? Koylara asılması gereken sırayla verilmiş herhalde değil mi arkadaşlar? Şu ikinci sıradaki ne soruyor bize diye tahmin ediyorum. 4 farklı koyla, evet, sırayla diye düşünüyorum. Şu birinci koy, şu ikinci koy, şu üçüncü koy, şu dördüncü koy. İlk koyu mavi bulduk. İkinci koya bakalım hangisi ise kırmızı ise kırmızı, siyahsa siyah olacak. Peki ikinci koy hangisi? 0,024 çarpı 10 üzeri eksi 1. Bunu neyle kıyaslayalım? 10 üzeri eksi 2'ye getirelim. Bakalım 10 üzeri eksi 2 ile arasında nasıl bir ilişki var? Çünkü burada kırmızı ve siyah diyor ya. Şimdi bunu buraya aldım arkadaşlar. 0,24 oldu. Yani bir basamak büyüttüm şunu. Bunu büyütüyorsam bunu bir basamak küçülteceğim. Eksi 1'in bir küçüğü eksi 2. 0,24 çarpı 10 üzeri eksi 2. Şimdi bu eğer arkadaşlar şöyle olsaydı 1 çarpı 10 üzeri eksi 2 olsaydı tam değeri 10 üzeri eksi 2 olurdu. Ama bakın birden küçük bir sayıyla çarptığı için bunun değeri 10 üzeri eksi 2'den küçüktür. Ama şöyle yaparsan mesela 2,4 çarpı 10 üzeri eksi 3 haline çevirirsen bunu aslında değerinin de 10 üzeri 3'ten 10 üzeri eksi 3'ten büyük olduğunu görürsün. Çünkü birden büyük bir sayıyla çarparsan sayının değeri büyür. Dolayısıyla şu aralıkta oluyor arkadaşlar. Yani maviden sonra kırmızı geliyor. O zaman arkadaşlar cevabımız Adana şıkkı oluyor. Evet arkadaşlar. Şimdi M harfi için ne kadar kullanılmış? 11 çarpı 4 üzeri 5. Bakalım. Bize diyor ki G harfi için kullanılan A harfi için kullanılandan ne kadar fazladır diyor. Şimdi şu G'nin 11 çarpı 4 üzeri 5'ini ben 11'e dokunamam zaten asal sayı. 4'ü 2 üzeri 2'nin 5. kuvveti şeklinde yazacağım. Artık siz de böyle alışın. Üstler çarpılır 2 üzeri 10 olur, tamam mı? Onu direkt 2 üzeri 10 olarak yazıyorum. Peki. Bakalım M harfinde kaç tane kare var sevgili arkadaşlar? Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burada da 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 12 oldu. Şimdi şu arkadaşlar bir kareye denk gelir. Neden biliyor musunuz? Bakın şunun tamamı 2 kare değil mi? Yarısı o zaman bir kare olur. Demek ki şu 1, 1, 2, Şurası 3, şurası 4, 5, 6, 6. Ondan sonra 7, 8, 9, 10. 6 burada vardı, 16, 6 burada vardı. 22. O zaman burada 22 tane var. 22 tanesi için bu kadar alan varmış. Bir tanesi için ne kadar alan olur? Şunu 22'ye böleceğim. Bir tanesi için gerekli alanı bulacağım. Evet. 11 ve 22 sadeleşir. Altta 2 kalır. Bu 2'nin üstü 1'dir. Üstü sayılarda üstün kuvvetinin altın kuvveti çıkartılır. 2 üzeri 10 eksi 1'den 2 üzeri 9. Arkadaşlar bir tane kare için 2 üzeri 9. Peki bana G harfinde A harfinden ne kadar fazla vardı? Şimdi G harfinin kare sayısını sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane bunda var. Bunu sayalım. Şu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 15'ten 12'yi çıkarttım mı 3 tane fazlası var. Fakat bir tane kare şu kadar alan kapladığına göre 3 çarpı 2 üzeri 9 diyorum. O da arkadaşlar Ceyhan oluyor. 9 nolu soru. 248 kilometre uzunluktaki başka şehre gidecek diyor. İlk hızı 8 kilometre. Her saatin sonunda hızını iki katına çıkartarak yoluna devam ediyor. Buna göre bu araç kaçıncı saatin sonunda istediği noktaya ulaşır? Bakalım. Şimdi arkadaşlar ilk olarak 8 kilometre gitti. Sonra hızını iki katına çıkarttı. 2 katına çıkarttı. 16 oldu. Ondan sonra yine iki katına çıkarttı. Ne oldu? 32 oldu. Ondan sonra yine iki katına çıkarttı. 64 oldu. Bir daha iki katına çıkarttı. 128 oldu. Şimdi bir deneyelim. Neredeyiz? 8 artı 32 40. 16 artı 64 80. 40 ile 80'i topla. Şurası 120 yapar. Şu 128 de topla. 248 yapar. Aa, gelmişiz arkadaşlar zaten 248 kilometre. Peki kaç saat? Birinci saat, ikinci saat, üçüncü saat, dördüncü saat, beşinci saatin sonunda arkadaşlar ne yaparız? Geliriz. Yani cevap Bursa. Ne diyor? Dart oyunu doğru atış yapınca puan 3 üzeri 2 katına çıkmaktadır diyor. Yanlış atışını yapınca da puan yarıya inmektedir diyor. Peki. Yusuf'un 4 üzeri 4 puanı varken son 5 atıştan 3'ünü doğru atış yaptığına göre Yusuf oyununda kaç puan? Arkadaşlar bakalım. Şimdi şu an Yusuf'un 4 üzeri 4 puanı var. 3 tane doğru atış yapacak. Doğru atışlardan 3 üzeri 2 katına çıkacak. Bakın arkadaşlar 3 üzeri 2'ye çarpıyorum.
3 üzeri 2 ile çarpıyorum. Bir tane daha 3 üzeri 2 ile çarpıyorum. Çünkü 3 defa doğru atış yapmış. Peki yanlış yapınca da puan yarıya iniyor. 2 tane de yanlış var. Bakın 1 bölü 2 ile çarpmak yarıya indirmek demek değil mi arkadaşlar? O zaman bir tane daha 1 bölü 2 ile çarparım. Bir daha yarıya indirmek. Çünkü 2 tane de yanlış atışı var. Toplamda arkadaşlar bakın 5 tane atışı işledim. Şimdi geriye ne kaldı? Bizim bunları işleme koymamız kaldı. Şimdi şu 4 üzeri 4'ü 2'nin kuvveti şeklinde çevireyim arkadaşlar. 2'nin ikinci kuvvetinin 4 yerine 2'nin ikinci kuvveti yazdım. Onun dördüncü kuvveti. Kuvvetler çarpılır. Yani 2 üzeri 8 olur mu bu? Tamam. Şu 3 üzeri 2'lerin tabanları aynıyken üstler toplanır. 2 artı 2 artı 2 3 üzeri 6. Değil mi? 3 üzeri 6'yı şuraya yazayım. Buraya ne yazacağım? Buraya da boşluk kısmına da şu 1 bölü 2'leri yazacağım. Bunlar şimdi 2 ile 2 çarpılır. 2 üzeri 2. Yani 1 bölü 2 üzeri 2. Ama şurada üstün kuvvetini altın kuvvetini çıkartacağım. Ne oldu arkadaşlar orası? Şurası burada 3 üzeri 6 idi. Burası 8'den 2 çıkınca 2 üzeri 6 oldu. Yani işlem şu hale dönüştü. 2 üzeri 6 çarpı 3 üzeri 6. Tamam. Üstler aynı iken tabanlar çarpılır arkadaşlar. 6 üst tabanlarda 2 çarpı 3'ten 6. 6 üzeri 6 olur. Yani cevap burası olur. 11 nolu soruya bakıyoruz. Pozitif tam sayılardır diyor. Asal çarpanlarına ayırmış hali bu şekildeymiş. A sayısının sonunda 15 tane sıfır varmış. Şimdi arkadaşlar 15 tane sıfır olması demek yani 10 üzeri 15 çarpanının olması demek. 10 üzeri 15'i de arkadaşlar biz şöyle ayırabiliriz. Yani onlar 10, bak 10 sayısı 2'lerden ve 5'lerden oluşur. Kaç tane 10 varsa o kadar 2 ve 5 vardır. O zaman 15 tane 2, 15 tane 5. Tamam. 16 basamaklı bir sayıdır diyor. Şimdi 16 basamaklı bir sayıysa sonunda 15 tane 0 varsa demek ki bunun bir tane basamağı var. Sonunda 15 tane 0 var. Tamam. O zaman o sayıyı nasıl bulacağız? Şimdi bir kere evet 15 tane 0 geldi. Bu basamakta da arkadaşlar 3 sayısının bir katı olması lazım. Çünkü bakın burada 3 asal çarpanı da var. Ve buradaki y sayısı da bakın pozitif bir tam sayı olduğuna göre yani 0 olamaz. Dolayısıyla A sayısı ile ilgili verilebilecek bilgilere göre x artı y artı z'nin alabileceği en büyük değer. Arkadaşlar şimdi buradaki sayı bir basamaklı, sonunda 15 tane 0 var. Bir basamaklı sayıda 3'ün katı olacağından dolayı 3'ün hangi katı bir basamaklı ve en büyük katı? 3 üzeri 1 3 yapar. 3 üzeri 2 ne yapar? 9 yapar. Yani o zaman 9 olacak. Çünkü 3 üzeri 3 27 yapar. 2 basamaklı olur, olmaz. O zaman buradaki sayı 9 olsun. Sonunda da 15 tane 0 olsun. Yani arkadaşlar y sayısı 3 üzeri 2'den en fazla ne olabilir? Y sayısı 2 olabilir. X ne olabilir? X ve Y zaten belli arkadaşlar. X 2'nin kuvveti 15. X eşittir 15. 5'in kuvveti de yani Z eşittir. O da 15. O zaman 15 artı 15 30. 2 daha 32 arkadaşlar. Cevap Ceyhan.
Kenar uzunlukları 5 üzeri 3 ve 25'in karesi olan tarlada her 5 metrelik alana bir tane kiraz ağacı. Toplam kaç tane kiraz ağacı? Önce alanı bulalım, sonra kiraz ağacının kapladığı alanı bölüp toplamda ne kadar kiraz ağacı olduğunu bulalım. Şimdi kenar uzunlukları biliyorsunuz arkadaşlar, dikdörtgende alan kısa kenar çarpı uzun kenar. Kısa kenarla uzun kenarı çarpacağım. Şu 25 üzeri 2'yi 25'i 5'in karesi olarak yazacağım. Üstündeki 2'yi de şöyle yazacağım arkadaşlar. O ikiler çarpılır. 5 üzeri 4 olur. Bu ikisinin çarpımı kuvvetler toplanır. Ne olur? 5 üzeri 7 olur arkadaşlar. Bu şeyin dikdörtgen alanı. Ne kadar kiraz ağacı olduğunu bulmak için de kiraz ağacının kapladığı mesafeye bölerim. 5'e bölerim yani arkadaşlar. Bunun 5'in kuvveti 1'dir. O zaman 5 üzeri 7 eksi 1'den 5 üzeri 6 olur arkadaşlar. Bu kadar kiraz var. Yani cevabımız Denizli şıkkı.